1 kilo sır aldık. Şimdi 10 gram <laughs> 10 gram akşamdan ılık suda erittiğimiz
Yemek tarifi yapıyoruz. Şekerli jölemizi.
<laughs> selülozumuzu yarım litre su içinde, evet, ılık su içinde.
<laughs> Sır, evet, selülozu karıştırıyoruz şöyle.
Kalanlarını da dökeyim mi şu selülozu?
Dökeceğim. Yok yok, ben onun içerisine su alacağım.
Ha, tamam. Ben şimdi videoyu çekerken
Yok, sen videoyu çek, ben hallederim.
şu kaşık, evet, kurabiye hamurumuzu. <laughs>
Sır neredendi?
Sırrı da Refsan'dan aldım sanırım.
Öğrenciye öğretmek için yapıyorduk mesela.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz.
O yüzden çok ilgilenmedim açıkçası. Şimdi yine örgün eğitime geçtiğimizde öğrenciye tabii ki yine göstereceğiz. Ama ben bir kere gösterip sonra topu hep öğrenciye attım. Çünkü sizin öğrenmeniz lazım.
Evet.
Biz zaten biliyoruz. <laughs> Bir tutamla yapıyoruz mesela. Bunun bomesini falan ölçüp öyle yapanlar da var da ben alışık değilim. Böyle bir rahmetli Ufuk Hoca öyle yapardı. Kifayetçiyim. Bak şöyle akacak derdi. Tabii şu an akarken pütür pütür elimdeki gibi şeyler var.
Süzgeçten süzünce onlar da geçecek.
Süzdüreceğiz tabii.
Ama şu anda galiba oldu gibi.
Evet.
Koyu ayran
Kıvamında. Koyu ayran da değil artık bu.
daha da koyu.
Aynen krep gibi.
Krep hamuru.
Şöyle geçireceğiz. Yok, akıyordur altına.
Hı hı.
Dur akıyor.
Evet, bu gayet bayanların mutfakta çok alışkın oldukları hareketler.
Tabii. <laughs>
Süzgeçten. <laughs>
Lükler, içinde var olabilecek her şey üzerinde kalıyor.
Evet.
Bak bir şey kalmadı. İyice ezdik biz bunu.
Evet.